Gel. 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 Gel oğlum gel. Bak. Burada bir kedi var. Kedi ne?
Hayır, onu bana göndersen.
Karnı aç mı? Karnı aç mı? Karnı aç mı? Verir mi? He? Karnı aç mı? Gidiyoruz hadi. Gel. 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 Nereye gidiyoruz? Gel. Gel benimle gel. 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 Seninle çalışma yapalım, gel gel. Götür oraya hadi. Hadi. At onu yere. At onu. At oğlum. At. Şimdi bunu al. Yem vereyim. Yem vereyim ben sana. Gel. Hadi gel yem vereyim ben sana. Ha, gel lan. Kedilerinden kanki ol. Haydar gel. Al. Gel.
Ağız dolu.
Gel. Arabaya bineceğiz gel. Hadi gidiyoruz arabayla gel. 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 Hadi at arabaya. Hadi at arabaya. Gel. At arabaya gel. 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 Hadi gidiyoruz. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel ben geliyorum şimdi orada dur. Gel gidiyoruz. Gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Gel. Buraya gel gel. Buraya gel gel. Gel. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. Haydar. Gel. Gel. Gel.
Gel. Al oğlum. Gel. Gel. Haydar gel. Gel. Oraya maskeyi taksaydı iyi. Gel. Çıkar. Hadi. Gel. Gel oğlum hadi. Gel. Gel. Hadi. Bu tarafa. Bu tarafa. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel.
Git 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 önden git orada.
Gel oğlum. Gel.
Daha var, daha çok güzel.
Gel korkma.
Bana da tam ben
Rahat, rahat etti. Gel.
Abay.
Gel. Kalk. Kalk.
Hiç işi yok.
Kalk. Kalk. Gel. Kalk. Kalk.
Ben şeyin üzerine at. Ha?
Amcam.
Hadi tep. Tep. Biz bunu ormanda yuvadan uçmuş şekilde, yavru şekilde bulduk. Eve getirdim. Baktım ben buna ne yediyse onu verdim. Kedi yemi verdim. İşte evin önünde biz ne yersek ondan verdik. Ne zaten karga leşçil bir hayvan. Ne olsa veriyor, yiyor. Ama genelde kedi mamasını çok seviyor. Biz büyüttük, arkamızda önümüzde. Bize nereye gittiysek gittik geldik. Hiç arabaya biniyor, eve çıkıyor. 24 saat kafeste, kafes nedir bilmez bu hiç. Evin önünde, arkasında, önünde devamlı gezer. Haydar dediğimiz zaman nerede olsa olsun çağırırız. İsmini aynı biz gibi ezberlemiş. Hemen atlar gelir nerede olsa olsun.
Yani bulmakta zorluk da çekmiyoruz yani. Evden uzaklaşsa bile Haydar diye çağırdığımızda geliyor. İki tane kedi, bir tane de köpek var. Hepsinin önüne yemi atıyorum. Hepsi üçü bir, dördü bir yere geliyor, yemiyorlar. Hepsi de hiç birbirine zarar vermeden karnını doyuruyorlar. Herkes yerine gidiyor yatıyor.
Görenler şaşırıyorlar. Neler söylüyorlar gördükleri zaman?
İşte nasıl gitmiyor diyorlar. İşte nasıl alıştırdın diyorlar. İşte bilmem yani onlar da şey yapıyor böyle merak ediyorlar. Nasıl alıştırdın diyor. İyi ki gitmiyor diyorlar. Kafese mi koyuyorsun diyor. Yok dedim, kafes değil bu. Devamlı boşta geziyor. Öyle bir şeysi var bunun.
Bak tarlaya giderken böyle. Ah, çekim.